Yerel seçimler yaklaştıkça genel başkanlardan zehir zemberek açıklamalar geliyor. 26 Ağustos'ta yerel seçimlere her parti ayrı girsin diyen İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener ateş püskürdü. Meral Akşener, biz her yerde ayrı geleceğiz. Ankara dahil. İmamoğlu ve Yavaş'ın kaybetmesini göze alıyoruz. Belki bizimki seçilecek. Biz bu partiyi CHP'nin adaylarını seçtirmek için kurmadık dedi. Meral Akşener, İzmir'de de CHP ile ortak aday çıkartmayacağını açık açık ilan etti. Ümit Özlale'nin ismini verdi. Akşener, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için Ümit Özlale ile çalışıyoruz. Kendisi de aday olduğunu biliyor dedi. Akşener'in bu açıklamaları sonrası CHP yandaşı Halk TV ekranlarına konuk olan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yavuz Değirmenci Akşener'i sert sözlerle hedef aldı. İyi Parti ile işbirliği yaptık ama %100 olarak aynı düşünmüyoruz. Akşener'in açıklamalarına baktıkça kafam karışıyor. 26 Ağustos öncesi büyük bir beklenti yarattılar. Ne buldunuz 26 Ağustos'ta? Masadaki herkesi suçladılar, bu ilişkilere çok zarar veriyor.